Herkese yeniden yeni bir videoda merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kendi şehrim içerisinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bugün gördüğünüz gibi Deadpool oldum. Şöyle ayağına bakalım, üstüne bakalım falan. Evet, bugün gördüğünüz gibi Deadpool olduk. Ee, şurada arkamda gördüğünüz yere, şuraya yani şuraya güzel bir ev yapacağız. Ee, şu evi biliyorsunuz. Evi yaptığımız videosu da var. Hmm, bahçesini yaptığımız videosu da var. Şimdi gençler evi yapmaya başlayalım. Gençler şimdi e, bu sefer eskisinden değişik bir ev yapmak istiyorum. Yani eskiden böyle yaptığım evlerden değil de böyle değişik bir şey yapmak istiyorum. Şimdi e, nasıl yapacağız? Nasıl yapsak? Şöyle yapalım. Şundan alalım mı? Almamıza gerek yok bence. Şimdi oğlum dur lan, laciverti boşuna aldık. Şu kalacak, bu kalacak, bu kalacak. Bunlar kalmayacak. Hepsini yolla bunların şimdi. Hemen bize oradan ne var biliyor musun? Ne zamandır yapmıyoruz? Bir tahtadan ev yapalım. Tahta kullanıyoruz da full tahta ev yapmadık mesela. Koyu meşe odun tahtası alalım. Kütük alırız birazdan. Ee, şuradan bize ne var biliyor musun? Şöyle açık bir şey var. Beyaz huş ağacından olan var. Şöyle bu da böyle değişik olsun, mor olsun ya da kızıl çit mi, çarpık çit mi? Yok ya da akasyayı ver direkt sen bize normal odunlarımızdan. Şurada mıydı? Buradaydı, evet burada. Kütüklerimizden de sen bize ne kütüğü var biliyor musun? Sen bize meşe kütüğü var. Meşe kütüğü güzeldir. Şimdi gençler nasıl bir ev yapsak bilmiyorum. Bunun bahçesi böyle havuzlu falan olmayacak. E, o yüzden nasıl yapsak bilmiyorum. Şimdi havuzlu falan olmayacak madem güzel bir bahçesi olsun. O yüzden e, şöyle biraz bırakıyorum. Şuradan başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle yapalım. Başka başka tür odun almamışız. Başka bir tür daha odun alalım. O da bu olsun. Bunu hiç kullanmamıştım, kullanıyorum. E, bir, iki, şöyle iki blok şeklinde mi olsun? Yoksa üç mü olsun? iki blok olsun. Bu da üç olsun. üç olsun. üç iyidir. Şöyle kafama göre takılacağım gençler bugün. Böyle anlatmayacağım. Kafama göre takılacağım. Kafama göre bir ev yapacağım. Bakayım bu kadar bahçesi kalsın. Öbür taraftan bahçe olmayacak çünkü gençler. Şöyle bu taraftan olacak. E nasıl yani? Şu evin diyelim ev burada burada sonu ya evin. Şura, şuraya değil de bir blok boşluk bırakıp e, şuradan falan şey şunu işte yaprağa e, geçireceğim. Öyle olacak. Şimdi e, çok büyük olsun istemiyorum zaten. Dediğim gibi çok büyük ev yapmayacağız bu bölümde. bir, iki, üç, dört ve beş.
Yapalım bakalım. Şöyle olsun, tamam. Girişi merdiven olsun. İkinci kata girelim direkt. Bakayım ortası mı burası? Ortası olması için böyle mi olması lazım? Yok. O zaman şöyle birer blok kırınca ortası mı oluyor? Aynen öyle. Burası ortası. Bakayım yanlış mı koyduk acaba? Sanki yanlış koyduk gibi ama evet yanlış koymuşuz. Dur, böyle değil. Tamam. Şöyle yap. Tamam. Güzel. Şöyle yapalım. Şuraları kır. Direkt bunlarla kapat. Tamam. Orada bir tane fazla oldu. Bunu da kır. Tamam. Hatta bu yanlıştır. Büyük orman alalım. Büyük orman. Şunu al. Büyük orman değilmiş. Bu koyuymuş. Her neyse artık. <laughs> Şöyle mi yapsak? Şöyle yapsak daha iyi sanki. Şöyle bir, iki. Şuraya da üç. üç. Şöyle akasyalardan da koysak bakayım. Mis gibi evimize girişimiz oldu. Bence bayağı güzel de oldu. Şuradan bir cam yapalım. Şuradan da bir cam yapalım. Çok güzel. Tekli camımız da oldu. Şimdi gençler, bunun yanını nasıl yapalım? Altıncı katı olarak ayarlayacağız. O zaman bunu kafama göre ben yapayım. Geleyim. Gençler tam böyle bir şey yaptım. Bence bu kadar yeter. Hatta bir blok daha çekelim. Saymadım. Eşit olsun olmasın hiç umurumda değil. Kafama göre yaptığımda hiç takılmıyorum onlara. Ee, şurada mı bakayım? Yoksa burada mı? Sanki burada gibi. Şöyle bakayım. Tamam, burada doğru yaptık. Şunu bir kır. Burada doğru yaptık da şurası da şöyle oluyor. Şimdi burayı da dolduralım. Çat çat. Burayı kapat. Hemen hızlı bir şekilde yapalım. Ee, gençler burayla burayı kapatacağım. Arasını sonra da burayla burayı kapatacağım. Öyle geleceğim. Evet arkadaşlar, hallettim e, alt katımızın duvarlarını. Alt kat deyip duruyorum ama <laughs> ne olacak bilmiyorum. E, şimdi e, ben karar verdim. Alt kat da e, üç blok yükseklikte olsun istiyorum. İlk önce düşünmüştüm ki alt kat iki olsun, üstü üç olsun falan diye. Şimdi e, fikrimi değiştirdim. Böyle yapıyorum. Alt kat da üç olsun. O yüzden birer blok koyuyorum. Şu camlardan birer blok açıyorum. Bu camları ayarlamadım zaten. E, şimdi bunları bir blok yükseltip geliyorum.
Evet gençler, gördüğünüz gibi bir blok yükselttim. Yükselttim. Yükselttim ne ya? Yükselttim. Şimdi acaba nasıl bir şey yapsak? Aklımda olan şeyi yapacağım. Evi şu tarafa doğru büyük yapacağım. Şimdi şöyle buradan şuradan, değil mi? Aynen oradan. Şunun altını bir kapatayım. Bununla mı kapatayım? Neyle kapatayım karar veremedim. O yüzden bununla kapatacağım. Evet, bu güzel durmadı. Neyle kapatabilirim ya? Tamam, demir bloğu güzel bence. Hmm, hangisi lazım değil? Toprağın yerini aldım. Toprağı kırabiliriz ama sonrasında düzeltiriz biz. Onu takmıyorum şimdi. Şöyle çat çat. Aynen aynen, demir bloğu çok güzel. Demir bloğu mis gibi. Süper. Ben bunu hallettim. Evet gençler, kapattım. Camları da falan sonra ayarlayacağız dediğim gibi. Şimdi gençler, şu meşe tahtasından bir, iki, üç, dört, beş yeter mi? Yeter mi? Bakalım, yetmesin. altı olsun. altı olsun yeter. altı blok bu tarafa doğru. Bundan sonra bunu da sayalım. Şöyle yapmayalım da. Şöyle şöyle yapalım. Hı. iki, üç, dört, beş, altı. Bakayım eşit oldu mu olmadı. Bir blok daha. Bakayım şimdi oldu. altıdan kapatalım. Tamam, çok güzel bakın. Bence güzel oldu. Şimdi bunun ayak direği varmışçasına şuradan şöyle şu şekilde, ulan hep de geriye basıyorum. Şu şekilde iskele mi diyeyim, ne diyeyim ona? Ayak tutucusu diyeyim. Ne deniyordu bunlara ya? Yardımcı sütun diyelim ama sütuna benzemiyorlar. Çok inceler. Böyle bir şey işte. <laughs> Ne olduğunu bile bilmiyorum. Bundan değil de bundan yapalım. Şunu kır, bunu at. Hızlı bir şekilde yapalım. Sınırları belirleyeceğim. Ondan sonra öbürlerini yapacağım zaten. Şunu kır. Şöyle yap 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 yap. Tamam. Direkt çetimizi yapıştıralım. Lan. Nereye koyduk? Oha. Gidiyoruz. Oraya değil. Bak hep yanlışını kırıyorum. Pardon. Yanlış yere koyuyorum. Doğrusunu kırıyorum. Anlamadım. Şurayı şöyle çat çat. Çat.
Tamam. Şuraya da bir tane. Buraya da yapıştır. Şunu kır. Şunu yap. Tamamdır. Şuradan bir tane kırayım bakayım. Oh, eşit de oldu. Bak şöyle yapalım da. Böyle kötü gibi durdu. Bakayım şöyle bir şey yapsak. Olur bence. Altında kazalım şöyle. Şundan koyalım. Ya da o kadar da değil. <laughs> Ne koyalım şimdi? Kırdık. Tamam, böyle beyaz kalsın. Onu da buraya böyle beyaz oduna çekeriz. Tamam, orası teras gibi bir şey olacak. Üst tarafta oda olacak tabi. Şimdi bunun üstünü nasıl yapsak? O zaman ben bir blok kapatacağım orman ağacıyla. Bir iki kalsın istemiyorum. O yüzden direkt buradan kapatmamız gerekiyor. Büyükle mi kapatalım? Neyle kapatalım? Demirle kapatalım yani. Demirle kapatayım gençler ben burayı. Ulan, yanlış. Demirle ben buraları kapatayım. Ondan sonra geleyim. Gençler hallettim. Şimdi bunun duvarlarını aklıma güzel bir şekilde yapacağım. Ee, şuraya yapmıştık ya, onun gibi yapacağım. Bakın şöyle iki, pardon bir, iki, üç, e, üç olsun. dörde şey koyuyoruz. Şöyle yapalım. iki, üç, şöyle olsun. Evet. Şunu kıralım. Şunun üstüne koy. Şöyle bir koy. iki, üç, dört, iki, üç, dört. Tamam. Bunun arasını gençler şöyle yapacağım. Yan tarafı da aynı yapacağım. Ee, şöyle kapattığımız gibi kapatacağım her yerini. Camları sonra ayarlayacağım dediğimiz gibi. Şöyle her yerini kapatacağım ben. Geliyorum. Gençler ayarladım. Şimdi e, bunu şöyle yapacağız. Dur bakayım ya. Şurada kapı. Aynen direkt kıralım şurayı. Altta kapı girişiyle aynı yerde bir tane şey olsun. Şimdi bununla aynı yükseklikte yapacağım onu. Aynı yükseklik kaç oldu ki onun? Dur bakayım. Aha, aynı bu oldu. <laughs> iki, üç, dört. Bakayım bununla aynı mı? Aynı. Gençler bunların arasında kapatıp geleyim ben. Gençler bitirdim gördüğünüz gibi. Şimdi direkt çatısını yapacağım. Bakın şöyle önden bir göstereyim. Ulan yok. Neyse ben onu hallederim. Şöyle bir göstereyim. Bence güzel oldu. Şimdi çatısını yapıp geleyim. Çatısını nasıl yapacağım? Ee, şu evin şu evin part birinde gösterdim çatıyı nasıl yapacağımı. Onun onda yaptığım aynı bloğu kullanacağım. Ee, ben çatısını yapıp geleyim. Video uzun olmasın diye yapıyorum gençler. Kusura bakmayın ama anlatmıştım. İzlemediyseniz gidin oradan izleyin.
Gençler ben ayrı yapmaya karar verdim. İkisininkini de ayrı ayrı yapacağım. Bak bununki bitti. Bununkini de ayrı daha büyük yapacağım. Böyle daha güzel görünüyor. Ha bu arada şunu da söyleyeyim. Şuradaki kalasları bırakmamın sebebi şöyle çatıyı yaparken daha bir hoş görünmesi. Çatıyı böyle yaptığımızda daha bir hoş görünsün diye yapıp geleyim ben. Evet arkadaşlar, işte evimiz bitti. Bence harika bir ev oldu. Şimdi bunun camlarını falan yapacağız. Önce şuradan geliyorum buraya. Bunu da sanırım iki part yapacağım. Çünkü çok uzun bir video olsun istemiyorum. Zaten on üç dakika olmuş. Şimdi şöyle hızlı bir şekilde şuraları kapatıyoruz. Bunda her zaman gündüz vardı. Gündüz değil mi? Aynen. Tamam. Hızlı bir şekilde yapalım. Ee, üst, bunun üstündeki katı, daha doğrusu odayı, oda diyelim. Bunun üstündeki odayı aydınlatırken burası aydınlanır. Koyu meşe kullandığım için burası böyle karanlık oldu. Olsun, aydınlatırız biz onu diyecektim. Az önce ben bunu niye görmedim? Tamam. Burası okey. Zaten canavar falan da doğmuyor. Buraları hallederiz biz sonra da. Şimdi cam deliklerini açalım. Ha, evet, bir de şunun şurası vardı. Şöyle iki blok. Tamam. Şimdi bunun cam, hangi cam olsun? İnce cam kullanmayacağım. Zaten vaktimiz oluyor. Siyah almayacağım. Gri alacağım. Uzun zamandır gri kullanmıyordum. Gri kullanacağım. Şimdi buraları böyle dörtlü iki tane açsam nasıl durur bakayım. Yok, olmadı. Şöyle alttakiyle aynı hizada bir tane ikili açalım. Bence böyle daha güzel olur. Yapıştım duvara. <laughs> Çat çat. Çat çat. Buradan Allah bir tane fazla. Hı. Çat çat. Bakalım. Güzel oldu. Kapımız nerede? Yok, kapının üstüne gerek yok. Bu kadar da abartmaya gerek yok. Tamam. Burada kapıyla aynı girişte bir tane vardı. Şurada şöyle bir şöyle yapalım. Eşit olsun. İki taraftan da ikişer blok bırakalım. Güzel oldu yani. Çok cam olmasına gerek yok. Bazı evler çok camlı, bazı evler az camlı olacak. Hepsi eşit olmayacak. Şimdi şuradan da şöyle. Buradan direkt şey yapmayacağım. Üçlü yapacağız burayı da. Öndeki birli yapacaktım da sonra kararımı değiştirdim. Hani az cam var ya. Şimdi bu öyle miydi bu? Bakayım. Oh mis. Tam yerinde tam yerinde kırmışız.
Bir blok sondan. Sondan bir blok. Şöyle. Bu da eşittir eşit. Kapı da şurada bir yerde o zaman. Çok güzel. Kapımız da burada. Şöyle. Tamamdır. Mis gibi. Şurayı biraz fazla oldu gibi. Burası değil. Burası. Hı, tamam. Alt tarafın şu arkaya bir ışıklandırma yapacağım. Bence güzel olacak. Bakın şu. Orası değil. Burası, burası, bunda da burası. Şimdi önce deniz fenerimizi bir alalım da. Fener. Bunu yerine al. Kaç dakikamız oldu? on altı dakika olmuş. Oha, oyun kastı. Lan yapıştık. Tamam. Bak gene oluyor. Üst taraf cam. Ama öyle olmaz, dur. Şöyle yapalım. Yukarıya deniz feneri. Aşağıya cam. Yukarıya deniz feneri. Böyle yapsak daha iyi olur bence. Yani aşağısı cam. Üstü de bir blok boşluklarla deniz feneri. Bence güzel. Yani oha. Bu zamana kadar hiç kullanmadığım şey. Böyle bir oraya bir buraya hiç yapmamıştım. Yaptım, bence güzel oldu. Hatta şöyle bir şey de yapabiliriz. Şuraya. Hı. Şurayı da şöyle. Cam atsak oraya da ne bileyim. Bozulur. Yok ya. İyi gibi. Herhalde iyi. Kalsın. Değiştirmeyeceğim şimdilik. Böyle ikili bir cam açmak istiyorum buraya. O çok oldu. Şurayı kapat. İkişer blok boşluk bırakarak. Güzel oldu. Part ikide de bahçesini hallederiz bunun. Tamam gençler. Evimiz bitti. Ee, son, en son şeyi yapacağım. Şimdi bunu alayım. Ee, buradan şöyle. Kaç dakikamız oldu? on sekiz dakikamız. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.